Merhaba sevgi sınıfı. Güzel çocuklarım. Uzun zamandır matematik etkinliği yapmamıştık. Bugün sizlerle matematik ve birleştirilmiş Montessori etkinliği yapacağız. Bunun için benim 4 tane evim var ve evimin çatılarında değişik sayılarım var. Bu kaçtı güzel çocuklarım? 1. Bu kaçtı? 4. Bu evet 7. Ve son evimin çatısındaki sayım da 5. Şimdi benim burada evimin pencereleri var. Ve değişik renklerde tam 4 tane de rengim var. Şimdi buralarda yazan sayıları buradan bulup pencerelerine yerleştirmem isteniyor. Hemen başlayalım. Önce üzerinde 1 olan işte birinci penceremi buldum. Bakıyorum, bakıyorum. Sanırım 1 numaralı evimin pencereleri yeşil renkte. Hemen kontrol ediyorum. Evet, yine bir. O zaman hemen 1 numaralı evimi yeşil renge boyadım. Sırada kaç var? 4. Hemen, ah çok kolay oldu. İşte 4. Hemen birinci penceremi yerleştiriyorum. Demek ki 4 numaralı evimin pencerelerinin rengi de pembiş. Hemen kontrol ediyorum. 1, 2, 3, 4. Evet. Ve işte 4 numaralı evimin pencerelerini de pembeye boyadım. Sırada kaç var? 7. Hemen bakıyorum. 7 mi? Sarı pencereler sayalım. 1, 2, 3, 4, 5. Hayır. Hemen turuncuyu sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Evet. 7 numaralı evimin pencereleri de turuncu renkmiş. Hemen yerleştiriyorum. Yerleştiriyorum ve en son kaç kaldı güzel çocuklarım? 5. Hemen az önce noktalarımı saymıştım. 5. İşte 5 sayısı. 5 tane çubuk var mı sayalım. 1, 2, 3, 4 ve 5. Ve son olarak 5 tane kare. 1, 2, 3, 4, 5. Etkinliğimiz işte bu kadar. Haydi bakalım benim güzel çocuklarım. Montessori